Söyler misin neden anneyle istedin özgürleşmeyi Yeşim?
Sanırım bütün problemleri kendi sırtında ve kendi hallediyormuş gibi hissediyor. Ee, ve bu da bana e, ve sorumluluğu da çok fazla. Her şeyi kendi halledebilir, güçlü, despot.
Hı hı.
Ondan dolayı bunu istedim annemle özgürleşmeyi.
Tamam, tamam. Tamam canım.
Benim bir göğsüm sıkıştı.
Bir sıkıştın. Peki.
Evet.
Niye sıkıştın? Ne oldu?
Bilmiyorum, bir göğsüm böyle bir şey oturmuş gibi hissediyorum şu anda. Hiçbir şekilde hissedince bilmiyorum.
Bir bak bakalım. Annene. Annene bakınca ne geliyor içinden?
Çok fazla hissedemiyorum anneye karşı.
Duygu hissedemiyorsun.
Sadece sonra sıkışma var bir koltuk. Sıkışmışlık hissi.
Peki, hadi bu tarafa bakalım.
Ve bende çok fazla şey, bir kaygı, korku, endişe, bir sıkışmışlık hissi var. Nasıl baş edeceğim duygusu, nasıl yapacağım duygusu gibi bir duygu var.
Hı hı. Hı
Neden kaynaklı olduğunu henüz bilmiyorum.
hı.
Bir baş edebilme duygusu, baş edebil, baş edebilecek miyim endişesi var.
Hı hı. Kızına baktığında mesela ne geliyor? Seviyor musun? Değer mi senin için? Yoksa sadece bir görev mi senin için?
Bunu seviyorum. Sevgimi ona yeterince verememenin vermiş olduğu bir his var. Bunun farkındayım. Ama geri planda daha büyük sorunlarım var. Daha büyük meşguliyetlerim, daha büyük, evet, daha büyük baş etmem gereken şeyler var gibi.
Hı hı. Hı hı.
Küçük bir şey yok. Sadece bir sıkışmışlık duygusu var.
Tamam, oraya açalım biraz. Sıkışmışlık duygusunu.
beş altı yaşında kalmış gibi ben ondan sonra ona ulaşamamışım sanki.
Hı. Hı hı. beş altı yaşında falan bir yere gitmeye bırakılma durumun oldu mu?
Diğer kardeşim oldu.
Diğer kardeşin oldu. Bu kadar mı?
Aha. Orada korkuyorum, korkmaya başladım.
Nedir seni korkutan?
Annemin bir daha beni sevmeyecek hissi.
Hı hı.
Bakın neresi çıktı? beş altı yaşında kardeşi olunca bir daha eyvah annem beni bir daha sevmeyecek hissi. Ortak geldi. Var mı diyeceğim bir şey? Bu tarafa geçiyorum.
Yani bir şey
Aynı sıkışıklık burada da var. Çünkü alamıyor. Alma verme. Tıkanık tıkamış demek.
şöyle şunu ağır şaşırdım.
Hı hı. Peki annene ne söylemek istersin?
Yani şu an bir şey gelmiyor. Anneme söylemek istediğim bir şey yok.
Yok.
Yani duygular orada karıştı. Ben de söyleyen böyle değilim.
İkisi de aynı şekilde duygularını ifade edemiyor. Kendilerini ifadeyi bastırıyorlar. O sıkışıkmışlık da işte birikmiş bastırmışlıklar. Totali.
O yüzden de kendimden böyle şey yok.
Şu an suçluluk duyuyorum çünkü ona beş altı yaşındaki korkusunu gördüm.
Hı hı. Peki bu anne olarak nasıl hissettirdi sana?
Hiç farkında bile değildim bunun. Çünkü bana hiçbir şey hissettirmemiş. Hiçbir şey fark ettirmemiş. Fark etseydim böyle olmaz.
Ne olur fark etseydin. Hadi biraz boşalt içini de bari belki onu yaparız.
Kesinlikle onun ihtiyacını giderirdim. Ben her şeyimi zannediyordum. Küçük çocuk var. Bu enerji, geri plandaki sıkıntı muhtemelen oraya kaydı. Başka bir şey göremedim.
Hı hı.
Demek ki.
Onun ihtiyaçlarını göremedim. Ben yaptım sanıyordum diyor. Ne gerekiyorsa yaptım sanıyordum.
Fark etmedim.
Hı hı. Hı hı. Sen bir şey diyecek misin?
Şu an bir şey demeyeceğim. Biraz rahatladım.
Değil mi? Söyleyince rahatlıyorsun.
Sanki böyle bir evet bir şuradaki bir açıldı bu. Aslında sevdiğini hissediyorum, biliyorum ama bir şey
Hareket bekliyorsun. Eylem, eylem, hareket.
nerede sadece dile getirilmek, kendine getiremiyorum.
İkisinin de gözleri dolu dolu.
Onun, onun sıkışmışlığını çok hissettim.
Hı hı.
Ben de çok seviyorum.
Hı
Sevgisini hissediyorum. Ama duymak herhalde istiyorum.
hı. Hı hı.
Yani işte
Tamam.
sevdiğimi söylüyorum.
Hadi söyle ya. Bir ihtiyacı var.
Seni çok seviyorum.
Bazen bu kadar da kolay oluyor. Hadi bir daha söyle.
Seni çok seviyorum.
Sen söylemek ister misin?
Ben de seviyorum.
Söyle sen de. Ben de seni çok seviyorum artık.
Ben de seni seviyorum anne.
Hadi bir daha söyle. O kadar çok söylettiriyor ki alan. Şu an var ya elli kere söyle, yani zaman olsa söylettiririm.
Ben de seni seviyorum anne.
Daha sakin ve daha rahatlamış hissediyorum.
Değil mi? Kızı, kızını mı kendini mi?
Kızını sevdiğini duymak iyi. Az önce sevdiğini söyledi.
Kızına onu sevdiğini söylemen iyi mi gelmiş?
Evet.
Heh.
Yani kızımın bunu fark ettiği, ne e, yani sevdiğini hissetmesi kızımın ona iyi gelmiş, rahatlamış hissediyorum.
Söylemek sana iyi geldi mi?
Evet, beni de rahatlattı, yükümü aldım.
Hmm, bak yükmüş içinde halbuki.
Bütün hücrelerimi hissettim bugün.
Evet.
Bütün hücrelerimde hissettim iyi geldiğini. Onun yerine doğru.
Ona da iyi gelmiş, sana da iyi geldi.
Evet.
Karşılıklı ikisine de iyi geldi. Bakın, seni seviyorum. Bakar mısınız ne kadar çok içimizde tutup tutup sonra sıkıştırıyoruz işte böyle basit şeyleri bile. Şifa eller çok karam, şey, çok karmaşık, çok kaotik olmak zorunda değil arkadaşlar. Çok basit birkaç cümle bile şifa olur. Bazen bir tebessümün olabileceği gibi.
Ve şu an gayet iyi hissediyorum. Yani sanki her şey olması gerektiği gibiymiş gibi. Şu an her şey yolunda gibi bir his, rahatlamış hissi.
Hmm. Rahatladın.
Evet.
Pamuk gibi oldun.
Evet, onu anladım. Ee, ihtiyacını giderdim. Ee, dolayısıyla sanki aramızdaki sorunu konuşarak halletmişiz gibi bir rahatlama hissi var. Ve gerçekten de o yükün kalktığını hissediyorum ben de. Bir anne olarak yerine getirilememiş bir görev, duygu varsa onu e, artık hallolduğu düşüncesiyle bir rahatlık var.
Hı hı. Tamam, rahatladı bu taraf. Sen nasılsın?
Sanki onu duymak istiyormuşum gibi hissediyorum.
Hı.
Seni seviyorum duymak istiyorum.
Hala duymak mı istiyorsun?
Hayır, duymak istiyormuşum.
He.
Rahatladım. Hani şuradaki sıkışıklık sanki seni seviyorumla aktı ve gitti.
Ha. Evet söyledim, akıyor gidiyor dedim.
Çok sıkışıktım ilk başta, konuşamıyordum bile. Şu an iyi. Gerçekten iyi.
Peki özgürleşe, özgürleşebilecek durumda mısınız birbirinize?
İyi hissediyorum. Evet.
Bir bakın bakın.
Evet, ben çok kalmak istedim.
Evet, hissettim onu.
Hissettiniz zaten. Yeşim'cim nasılsın?
İyi hocam, evet aynen. Zaten böyle düşünüyorum, böyle hissediyorum.
Öyle hissediyordun zaten.
İyi bak.
<laughs> Senin de alışverişler sıkıntılı, alma vermeler.
Evet, evet, evet. Her, her konuda öyle. Sadece annede değil, her konuda öyle.
Hmm. Evet, evet, alışverişler diyor o yüzden. Şimdi alışveriş dediğimde arkadaşlar alma verme, sevgiyi de alır veririz, zamanı da alır veririz değil mi? Parayı da alır veririz, değeri de, her şey yani. Tüm alma ver.
Çok fazlası var.
E, kardeşim olduktan sonra e, kaderime razı oldum. E, ve hiçbir şekilde görünmeyecek ve fark edilmemeye e, seçtim diyebilirim. Hiçbir şekilde e, hakkımı istemedim. Bunu seçtim gibi bir duygu gördüm.
Kardeş geldi benim pabucumda ama üvey evlat gibi hissettim kendimi gibi bir şey sanki.
Gibi ve evlat da, yani ben artık tamam, benim görevim tamamlandı, bitti.
Yok.
Artık ben yokum, kardeşim var.
Hı hı. Öyle miydi Yeşim?
Evet hocam, aynen öyle.
Aynen öyle.
Kabullenmiştim yani, artık onu seveceklerdi.
Yetiştim.
Zaten e, aynı o sahneyi hatırlıyorum ben. Babam gelip beni almıştı. Annem hastanedeydi. İşte kardeşin oldu dediği anda e, gitti, bitti sanki orada ben yoktum yani.
Hmm.
İyiyim.
İyisin.
Evet.
Özgürleşecek durumdasınız. Süpersiniz.
<laughs>